Şimdi hızlı hızlı aktarmak istediğim haberler var. Böyle pozitif gündeme de odaklanalım istiyoruz. Birlikte büyüyeceğiz, birlikte geleceğiz.
Seneler içerisinde gözlemlediğim bir eksik, Türkiye'nin farklı köşelerinde, köy okullarında, ihtiyaçlı okullarda ki çocuklara ulaşmak ve onların öğretmenlerine destek olmak.
Çocuklar ve kadınlar hiçbir imkandan geri kalmasın, hayata daha sıkı sarılsın diye başladı Birlikte Büyüyeceğiz projesi. Bu proje çocuk, kadın, genç, yaşlı demeden hep birlikte ayrım yapmadan büyümeyi hedefliyor. Bunu da öyle oturdukları yerden değil, kilometrelerce yol tepip çocukların, annelerin ve köydeki kadınların yanına giderek yapıyorlar.
Birlikte Geleceğiz projesinin bence en güzel yanı birebir gidip onlara dokunarak mutlu bir dünya, mutlu bir ülke, mutlu bir köy için hep birlikte neler yapabiliriz? Bunu konuşmak.
Çocuk kitabı yazarı Defne Ongun Müminoğlu ve eğitim danışmanı Banu Tozluyurt el ele verdi. Birlikte Geleceğiz projesi için hiçbir çocuk eğitimden geri kalmasın diye köy köy dolaşıyorlar. Eğitim imkanlarından yeteri kadar yararlanamayan köydeki çocuklara uygun ortamı oluşturuyor ve onlara okuma kültürünü bizzat aşılıyorlar.
Amacımız Sürdürülebilir Destek Projesi kapsamında birlikte geleceğiz diyerek kadın farkındalığını arttırmak.
Kimseyi ayrıştırmadan eşit bir şekilde herkesi kapsayacak bir buluşma ve kültürel gelişim.
Bir kişiye bile dokunsak onun ailesi, onun çevresi, onun köyü diyerek büyüyecek.